Gençler merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Dolaşım sisteminin ikinci bölümüne başlıyoruz. Hatırlarsanız birinci bölümde kalp, damar ve kanı işlemiştik. Şimdi de lenf sistemi ve bağışıklığı işleyeceğiz. Hadi gelin birlikte öğrenelim. Lenf sistemi neden var? Lenf sistemine baktığınız zaman lenf sıvısı, lenf düğümleri ve lenf damarlarını göreceksiniz. Aslında temelde 3 şeyden bahsedeceğim size. Bunlardan bir tanesi damar dışına çıkan maddeleri tekrar dolaşım sistemine kazandırmak. İkincisi bağışıklığa yardımcı olmak ki lenfosit üretimi söz konusu. Üçüncüsünde de hani hatırlarsanız sindirim sisteminde doğrudan dolaşıma katılmayan, lenf damarlarına katılan, yağda çözünen maddeler vardı, şilomikronlar vardı. İşte onları vücuda kazandırmak. Şimdi bunları toparlayarak yazayım. Lenf dolaşımının temel amacı, bu sistemin temel amacı nedir diye sorarlarsa önce ne gelecekmiş aklımıza? 1. Damar dışına çıkan proteinleri tekrar dolaşıma kazandırmak. Çünkü biz biliyoruz ki arkadaşlar büyük moleküller kılcallardan aslında süzülemiyor. Ama bazen kaçaklarımız olabiliyor. Özellikle albumin gibi. Dolayısıyla onları çok da birikmeden hemen alıyor, dolaşıma geri kazandırıyor. İkincisi bağışıklık sistemine yardımcı olmak. Lenfosit olgunlaştırma mesela. Üçüncüsü sindirim sisteminde emilen besinleri vücuda kazandırmak. Adek, şilomikron, uzun zincirli yağ asitleri, bunları hatırlayın lütfen. Demek ki lenf sisteminin temel amaçları arasında mesela oksijen taşımak var mı? Yok. O yüzden arkadaşlar lenf sıvısı ile alakalı konuşacağımız zaman bakın dikkat edin lütfen. Lenf sıvısı şöyle ifade edilebilir. Dokuların içerisindeki sıvı lenf damarına alınınca lenf sıvısı oluşur. Yani böyle spesifik bir üretilen maddeden bahsetmiyoruz. Bu sıvının içerisinde trombosit, alyuvar ya da fibrinojen gibi maddelerin olması beklenmez.
oksijen taşıma gibi bir görevi yoktur. Ancak bağışıklıkla alakalı olduğunu düşündüğümüzde akyuvar, antikor vesaire içerebilir. Hocam ama işte damarımız kesildi, içerisine al yuvar karışmaz mı? Tamam, damarın kesilirse karışır. Damarın kesilirse her şey birbirine karışır. Ama normal şartlar altında lenf sisteminde hadi biz de oksijen taşıyalım, karbondioksit taşıyalım tarzında bir şey söylenmez. Yoksa gaz zaten her yere difüze olur. Şimdi ben size şöyle bir cümle kuramam ki lenf sıvısının içinde kesinlikle oksijen yoktur. Gaz hocam bu. Fosfolipid katmandan geçer gider, istediği yerde takılır. Ama lenf sisteminin oksijen taşıma gibi bir amacı yok. Onun yeri kan, hatta spesifik yeri alyuvar. Onun da içinde hemoglobindir. Bunu da solunum sisteminde zaten tekrar edeceğim. Lenf sıvısı arkadaşlar ak kan olarak adlandırılmış geçmişte. Bunu da zaten hani içerisinde al yuvar yok ya. Demir de olmadığı için, demir biliyorsunuz ki kana kırmızı rengini veren temel materyal. Dolayısıyla bu da şeffaf görünür arkadaşlar. Böyle kirli beyaz, mukusumsu bir yapısı var. Viskozdur. Böyle akışkanlığa karşı direnç gösterir. Peki hocam bu sıvı nasıl hareket eder? Bu sistemde kalp benzeri bir pompalayıcı yapı yok arkadaşlar. O yüzden bu sıvı toplar damarlar içerisindeki kanın akışına etki eden faktörlerden etkilenir. Bu ne demek? Hani hatırlarsanız işte iskelet sisteminin damarları sıkıştırması, göğüs içerisindeki basınç değişiklikleri, yapıdaki kapakçıklar, bunlar da arkadaşlar lenf sıvısının hareketine etki eden faktörler. Ama kalp gibi bir itici mekanizma lenf sisteminde var mı? Yok hocam. Buna özgü bir sistem yok. O yüzden sıvı hareketi daha çok dış kuvvetlerin etkisi altındadır. Lenf damarına bakacağız şimdi. Dikkat edin, bir ucu kapalı kılcallar ve bu kılcalların bağlandığı toplar damarlardan oluşuyor. Lenf damarı sisteminde arkadaşlar atar damar yoktur. Çünkü ne dedim az önce? Amacım bir şey atmak değil. Amacım toplamak hocam. Şimdi baktığınız zaman çok basit bir çizim yapacağım önce. Şurası sizin kan damarlarınız. Evet. Şimdi buradan sızan sıvılar var. Ya da işte bir sürü besin var. Hücrelerin arasına gidiyor. Starling'i hatırlayın. Burada her seferinde attığınız aldığınızdan daha fazlaydı. Diyor ki bu atılan şu şekilde alınacak.
Burada ucu daha geçirgen olan kılcal damarlar var. Yani kan kılcallarına göre daha geçirgen. Çünkü ortalıkta proteinler de olabilir de onlar rahat bir şekilde alınabilsin diye. Ve yine kapakçıklı toplar damarlardan oluşur diyor. Öyleyse yazıyorum. Bir ucu kapalı, kan kılcallarına göre daha büyük kılcallar ve kapakçıklı toplar damarlardan oluşur. Atar damar yoktur. Bakın arkadaşlar, bu atar damarın olmaması, kalp benzeri yapıların olmaması amacın toplamak olduğunu size anlatmalı. Hocam buradaki basınç biraz daha o zaman düşük mü? Düşük. O yüzden arkadaşlar bu sıvı yavaş akar. Tamam mı? Damarlarla beraber bu bilgiyi de birleştirmiş olduk. Bu lenf damarları bir dönem tartışma konusuydu. Nerede olur, nerede olmaz diye ama bilim insanları şunu fark etmiş arkadaşlar. Neredeyse vücudumuzun her yerinde lenf damarları var. İstisna birkaç yer var. O da bizi ilgilendirmiyor zaten. Çünkü derdi ne? Derdi kayıp oluşmasını engellemek ve ödemin önüne geçmek. Hatırlayın, lenf damarları bu fazla sıvıyı toplayarak aslında ödemi engelliyordu. Peki gelelim lenf düğümlerine. Lenf düğümlerini de böyle bir filtre gibi hayal edin. Yani bir süzülme işlemi yaptığını hayal edin. Bakın lenf damarları lenf düğümlerine bağlanıyor ki lenf damarları boyunca lenf düğümleri bulunur arkadaşlar. Ve bir şekilde bazı maddelerin, bakın burada dikkat edin, kana karışmasını sağlıyor. Yani aslında kan damarlarıyla lenf damarları arasında küçük bağlantı noktaları da denebilir. Ama öncelikle aklımıza süzme işlemi gelecek. Lenf sıvısının süzülmesini sağlar. Lenfositlerin olgunlaştığı yerdir. Enfeksiyonlarda şişer. Şimdi düşünün ki arkadaşlar bir organ çalışıyor ve çalışması sonucunda hacmi artıyor, şişiyor. İşte bademciklerim şişti ya da işte koltuk altı lenf düğümleri şişti. Kulak arkasındaki lenf düğümleri şişti. Bunlar genelde enfeksiyon sonuçlarında olur. Ne oluyor? O yapı çalıştıkça arkadaşlar hacmi artıyor bir şekilde. Orada bir kitle etkisi yaratıyor. Biz bir ağrı sinyali hissediyoruz. Bir ağrı oluşuyor. Lenf düğümleri nerede yoğunlaşmıştır hocam? Koltuk altında, boyun bölgesinde, kasıklarda, Yoğundur. Böyle ele gelen kitle istemeyiz arkadaşlar. O yüzden belli yaştan sonra belli periyodik muayeneleri kendi kendinize öğrenmeniz lazım. Bunu aile hekiminizden rica edebilirsiniz. Mesela özellikle meme bölgesindeki lenf düğümleri, kasık bölgesindeki lenf düğümlerini yoklamayı öğrenmelisiniz. Çünkü buradaki şişkinlikler bazen hoşumuza gitmeyen sonuçlar doğurabilir. Ya da işte boyun bölgesinde özellikle şu kısımda işte SCM dediğimiz kasın etrafında kulak arkasına doğru ara ara kendinizi böyle yoklayın. Ele gelen bir şey var mı diye kendi kendinizden haberdar olun lütfen. Bu öz bilinç, öz farkındalık yerleşsin istiyorum bütün öğrencilerimde. Peki hocam bu lenf düğümlerine örnek ver desem spesifik olarak kimi söylerdin? Bademcik ve dalak sizin için yeterli olacaktır arkadaşlar. Bademcik, dalak önemli yapılardır. Evet. Lenf düğümü, lenf damarı, lenf sıvısıyla alakalı bilmeniz gereken temel bilgiler bunlar. Şimdi tabi burada ne yapacağız? Sindirim sistemiyle dolaşım sistemini kesiştireceğiz. Vücudumuzdaki lenf sıvılarının nasıl bir yol izlediğini öğreneceğiz ve bu videoyu kapatacağız. Şimdi bakın, iki tane temelde yol özetliyor okul kitabımız. Tabii ki vücudumuzda bir sürü lenf damarı var, bir sürü lenf düğümü var, bir sürü kesişim noktası var ama ana yerlerden bahsedeceğiz. Sadece bu yapıyı, buradaki tabloyu kullanarak hangi soruları çözebiliriz ona bakacağız, tamam mı? Peki ama bir şeyi basitleştirelim önce, değil mi? Yani buradaki tablonun içerisinde kaybolmayalım. Önce bir basitleştirelim. Ne vardı bizde? Bir bağırsak yapısı vardı. Şöyle bağırsağımızı çizelim. Ve emilimle alakalı konuştuğumuz zaman demiştim ki size, eğer kan kılcallarından bir madde emmek istiyorsanız bunun suda çözülmesini beklersiniz. İşte amino asit gibi, glikoz gibi, galaktoz, fruktoz gibi ya da kısa zincirli yağ asitleri B ve C vitaminleri gibi. Ve bunlar ne yapardı hocam? Kapı toplar damarıyla karaciğere gelirdi. Sonra karaciğer toplar damarıyla çıkardı. Alt ana toplar damara katılır ve alt ana toplar damar aracılığıyla kalbin sağ kulakçığına açılırdı. Süper. Burada bir problem yok. Ancak ben, lütfen beni izleyin, ondan sonra yazın. Sayfa düzeninizi daha sonra belirlersiniz. Şimdi ben uzun zincirli yağ asitlerini, şilomikronlarını, A, D, E, K gibi vitaminlerin alımını sağlayacağım ama bunları önce lenf sistemine alıyorum. İşte lenf damarları, peke sarnıcı, göğüs lenf damarı, çok büyük bir damar. Sonra dikkat edin, bakın kalemin rengini değiştiriyorum. Sol köprücük altı toplar damarı. Bu gidecek üst ana toplar damara bağlanacak. O da gidecek kalbin sağ kulakçığına açılacak. Hatırlıyor musunuz?
Üst ana toplarla alt ana toplar kesişmeden ayrı ayrı sağ kulakçığa açılır demiştim. Bu böyle bir kalsın. Peki. Bağırsaklardan lenf geliyor. Doğru mu? Evet. Lenf damarı ve peke sarnıcına, sonra göğüs lenf kanalına, sonra da sol köprücük altı toplar damara geliyor. Bak. Peke sarnıcı, göğüs lenf damarı, sol köprücük altı toplar damar, üst ana toplar damar, kalbin sağ kulakçığı. Peki. Burada ne eklemişler dikkat eder misiniz lütfen? Bacaklar. Hiç sağ ve sol ayrımı yapmamışlar. İki bacak da nereye bağlanıyormuş arkadaşlar? Sol tarafa bağlanıyor. O yüzden bacaklardan ve bağırsaklardan toplanan lenf diye cümleye girerse sizin gözünüz sol köprücük altı toplar damarını arasın. İki bacağınız ve bağırsaklarınızdan toplanan lenf sıvısı, lenf damarları, peke sarnıcı, göğüs lenf kanalı, sol köprücük altı toplar damar, üst ana toplar damar, kalbin sağ kulakçığı. Bu tamam, bu cepte. Şimdi aşağıyı toparladık. Peki hocam benim sol tarafım, mesela yüzümün sol tarafı, sol göğsüm, sol kolum, o da lenf damarlarıyla sol köprücük altı toplar damarına bağlanacak. Yani benim sol tarafım, iki bacağım ve bağırsaklarım sola gidiyor. Sağ tarafta ne var hocam? Orada da başımın sağ kısmı, sağ göğsüm ve sağ kolum yine lenfatik kanal ve sonrasında sağ köprücük altı toplar damara. Şimdi o zaman birisi bana dese ki benim vücudumun, şöyle bir tane insan çizelim. Kabaca bir şekil ne kadar saçma olursa o kadar akılda kalıcı olur. Ve eğer bir şeyi çizerek kendinize anlatamıyorsanız o daha oturmamış demektir arkadaşlar. O yüzden her zaman bu taktiği uygulayın. Eğer bacaklarımla alakalı konuşacaksam diyorum ki bacaklarımın her ikisinden gelen lenf damarları ve bağırsağımdan gelen lenf damarları bir şekilde sol tarafa doğru gidecek ve sol köprücük altı toplar damara bağlanacak. Oradan şöyle koyulaştırayım o damarı. Üst ana toplar damara girecek ve kalbin sağ kulakçığına açılacak. Başımın sol tarafı, bakın kadavra bana bakıyor. Başımın sol tarafı, sol kolum, sol göğsüm otomatik olarak nereye açılacak tabii ki? Buradaki göğüs lenf kanalından sol tarafa açılacak. Geriye bir şey kalmadı ki. Başımın sağ kısmı, sağ göğsüm, sağ kolum bir lenfatik kanal yardımıyla nereye açılacak hocam? Sağ köprücük altı toplar damarına açılacak. Oradan o da üst ana toplar damara girecek. Şimdi Öyleyse bir şey geldi bakın. Sol köprücük altı toplar damarıyla sağ köprücük altı toplar damarındaki iki farklı madde nerede karşılaşıyor? Üst ana toplar damarda. Soruya bak. Sağ köprücük, sol köprücük. Şimdi dikkat et. Bak nerede birleşti? Üst ana toplar damarda. Peki kan ve lenf ilk nerede birleşti bu çizime göre? Hocam lenf yeşil olandı değil mi? Evet. Şurada karışmasın diye kırmızıyla çizdin ama şu lenfi de böyle bir yeşil yapsana. Tamam yaptım senin için, al. Yeşil. Yeşil lenfi sembolize ediyor. Sen diyorsun ki lenfle kan ilk nerede karşılaşır? Burada lenf gitti. Sol köprücüye gitti. Burada lenf gitti. Sağ köprücüye gitti. Sol ve sağ deme. Lenf sıvısı kan ile köprücük altı toplar damarlarda karşılaştı. Bak bu iki cümleyi yazalım o zaman hemen cepte. Lenf sıvısı ile kan köprücük altı toplar damarda karşılaştı. Diğer soru neydi? Sol köprücük altı toplar damarla sağ köprücük altı toplar damar nerede karşılaştı? Sol köprücük, sağ köprücük. Bak o koyu maviye sonradan kırmızıya boyadım orayı. Koyu mavi. Hocam üst ana toplar damar. Üçüncü soru. Sadece bu şekle göre konuşuyorum arkadaşlar. Lenf sistemiyle alınan bir X molekülü ile kanla alınan bir Y molekülü aynı hızda herhangi bir yere sapmadan yola çıksaydı ilk nerede karşılaşırdı? Lenf sistemiyle alınan bir madde, kan kılcalı ile alınan bir madde, istisnaları düşünmeden sadece bu şekle bakarak ilk nerede karşılaşırdı? Hocam lenfle aldığım bir şey, kilus boruları, peke sarnıcı, göğüs lenf damarı, sol köprücük altı toplar damar, üst ana toplar damar, kalbin sağ kulakçığı. Kanla aldığım bir şey, kapı toplar damar, karaciğer, karaciğer toplar damarı, alt ana toplar damar, kalbin sağ kulakçığı. Üst ana toplarla alt ana toplar damar kesişmediğine göre, ayrı ayrı sağ kulakçığı açıldığına göre o zaman X ve Y sağ kulakçıkta karşılaşır.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bu maddelerin emilim hızı farklıdır. Bu maddelerin hızı farklıdır. Bu maddeler bir yerde depolanır, depolanmaz. Ben burada teorik bir soru yaratıyorum. Diyorum ki lenfle alındın, nereye kadar gidersin? Kanla alındın, nereye kadar gidersin? Ve nerede karşılaşmayı beklersin? Biri üst ana toplardan gelecek, biri alt ana toplardan gelecek. Bunlar kesişmediğine göre sağ kulakçıkta karşılaşacaklar. İşte bu kadar arkadaşlar. Yani aslında sizden istediğim şey şu. Bana lenf yolunu sayabiliyor musun? Lenf damarı, işte kilus boruları, peke sarnıcı, göğüs lenf damarı bitti. Buradan kana karışacak. Sol köprücük altı toplar damara. O da gidecek üst ana toplar damara, kalbin sağ kulakçığına. Sağ taraftan gelen de sağ köprücüğe, oradan üst anaya. O zaman iki tarafın lenf sistemi biri sol köprücükten biri sağ köprücükten geldiğine göre ilk nerede karşılaşacaklar? Üst ana toplarda. Lenf sıvısıyla kan nerede karşılaşacak? Köprücük altı toplar damarlarında. Lenfle alınan bir madde ile kanla alınan bir madde nerede karşılaşacak? Sağ kulakçıkta. Bu en basit anlatım şekli. İstisnalar bizi ilgilendirmiyor. Olması gerekenler zaten bakın anlattığım şey bu tabloda. Hadi özetleyelim tekrar bu tabloyu, o şekilde bitirelim videoyu. Hocam sol tarafa bak. Bacaklar, bağırsaklar, lenf damarları, peke sarnıcı, göğüs lenf damarı, sol köprücük altı toplar damar. Dikkat, lenf kana karıştı. Sonra bu gidecek üst ana toplara, o da kalbin sağ kulakçığına gidecek. Başın ve göğsün sol tarafından gelenler göğüs lenf damarı yine sol tarafa gidecek. Sağ tarafa geçelim. Başın ve göğsün sağ kısmı lenfatik kanal, yani bir lenf damarı sağ köprücük altı. Yine köprücükte lenf kanla karşılaştı. Oradan üst ana toplar, kalbin sağ kulakçığı. Bitti bu kadar. Evet, bir mola, sonrasında bağışıklıktayız.